Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere arkadaşlar şöyle doğada kendiliğinden yetişen biz madımak pancar diyoruz. Bu bitkimizi şöyle güzelce size tanıtacağım. İlk önce pancarı nasıl anlarız arkadaşlar? Doğada kendiliğinden yetiştiği için yol kenarlarında, su kenarlarında, çayırlarda gayet güzel bir şekilde madımaklarımız bulunmakta. Eğer siz bu mevsimde toplarsanız şu anda çok taze ve tam mevsimi arkadaşlar. Pancarı nasıl anlayacağız toplarken? Şu sap kısımları kırmızı, kendi de yapraklarda yeşil olan bitkimiz şu şekilde gördüğünüz zaman pancarımızı tanırsınız arkadaşlar. Doğadan güzelce toplayıp yemeğini de yapabilirsiniz. Güzelce dolabınıza da koyabilirsiniz. Bu mevsimde bol bol toplayıp derin dondurucularınıza atın. Kışın da çıkarıp çıkarıp yersiniz arkadaşlar. Pancarları ben güzelce topladım. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde kıl tüyü olabilir, yabancı otlar olabilir, yabancı herhangi böcekler olabilir veya başka bir haşeratlar olabilir. Onları güzelce ayıkladım. Ayıkladıktan sonra şöyle güzelce sudan geçirdim. 3-4 defa suda yıkadım arkadaşlar. Temizlendi. Temizlendikten sonra şöyle güzelce yıkadıktan sonra böyle suyu salındıktan sonra güzelce kabardı. Şimdi pancarlarımızı kıyıp poşete koyup buzluğa kaldıracağım arkadaşlar. Şimdi tahtada nasıl kesiyorum onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, madımaklarımızı tahtamızın üzerine alacağım. Bıçağla ince ince kıyacağım. Normalde biz bunu satırla şöyle güzelce döve döve kesiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir su daha yıkayıp öyle dolaba atıyoruz. Ben şimdi fazla gürültü olmasın diye bıçakla ince ince doğrayacağım arkadaşlar. Madımaklarımızı şöyle elimizin içerisine toparlıyorum ve ince ince doğruyorum. Eğer siz hani bıçakla doğrayamazsanız evinizde robotunuz, rondonuz varsa onlarla da çok ince şekilde kıymayacak şekilde rondodan geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ince ince doğrayıp buzdolabı poşetlerine koyabilirsiniz. Ya da hemen ilk böyle yeşil anında taze taze pişirip yiyebilirsiniz. Arzunuza kalmış. Ben ama dolaba atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ince ince doğruyorum.
Şöyle tekrar bir defa daha doğrayayım. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Normalde bunu satırla döve döve doğrarız arkadaşlar. Ama biz evlerde ses yapmasın diye bir bıçakla ince ince doğruyoruz. Ben bıçakla doğrayamam derseniz rondolardan, robotlardan geçirerek böyle pancarlarınızı doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Madımağın faydalarını saymakla bitmez arkadaşlar. Çayını yapıp içebilirsiniz. Kalp hastaları yiyebilir, iyi gelir. Tansiyonu düşürür, şekere çok iyi geldiği söyleniyor arkadaşlar. Daha benim bilmediğim birçok faydaları var ama ben bu kadarını biliyorum. Sivas ve Çorum yöresine ait olduğunu biliyorum. Belki İç Anadolu bölgesinde bazı yerlerde de yetişiyordur. Onu da ben bilmiyorum. Şöyle güzelce ince ince doğruyorum. Şimdi poşetlere alıyorum. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi pancarlarımı çok ince bir şekilde kıydım. Şimdi buzdolabı poşetine koyacağım, dolabıma kaldıracağım. Şöyle göstereyim nasıl ince kıydığımı. Şöyle güzelce incecik bir halde kıydım. Bunu normalde tahtanın üzerinde satırla daha da böyle ince kıyılarak yapılıyor arkadaşlar. Ben bıçakla doğradım. Satırım da var ama belki kıyamam diye bıçakla doğramak daha kolay geldi bana. Ben böyle elimde bıçakla doğradım. Şimdi poşetimin içerisine doldurup buzluğa kaldıracağım. Evet arkadaşlar, ben pancarımı, madımağımı güzelce kıydıktan sonra şöyle buzdolabı poşetimin içerisine koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel incecikçe kıydım. Dolabıma atıp kışın afiyetle yiyeceğiz. Bunu pişirmesini de daha sonra göstereceğim arkadaşlar. İnşallah bulup toplayıp deneyen herkese afiyet olsun diyelim. Doğada bol bol olduğu için şu sıralar güzelce toplayın, kaçırmayın fırsatı. Doğada kendiliğinden yol kenarlarında, çayırlarda, su kenarlarında yetişiyor arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.